Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi iki Eylül Pazartesi. Hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bugün bist yüz endeksi yüzde bir buçuk yükseldi arkadaşlar. Endeks günü on bir bin dört yüz altmış sekiz puandan kapattı. Önce para girişlerini bir sizlerle paylaşacağım. bist yüzde nette para çıkışı vardı. Net para çıkışı bir milyar iki yüz on iki milyon T L oldu. bist otuzda ise nette para girişi vardı. bist otuzda net para girişi iki milyar altı yüz yirmi milyon T L oldu. Tüm hisseler bazında da net para çıkışı yedi milyar dokuz yüz kırk altı milyon T L oldu. Bugün bist yüzdeki işlem hacmi de yüz altmış beş milyar T L oldu arkadaşlar. bist yüzdeki işlem hacmi yüz altmış beş milyar T L oldu. Bugün nette en fazla para girişinin olduğu hissesi neydi? Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları'nda net para girişi bir milyar yirmi dört milyon T L. Aselsan'da dokuz yüz elli iki milyon. Global Yatırım Holding'de net para girişi dokuz yüz yirmi yedi milyon T L. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde altı yüz doksan dokuz milyon. Sasa Polyester'de üç yüz kırk beş milyon. Koza Altın İşletmelerinde üç yüz sekiz milyon. Türkiye Garanti Bankası hissesinde net para girişi iki yüz doksan üç milyon T L oldu. Bugün en fazla yükselen hisseler de şöyle arkadaşlar. yüzde on yükselenler Kontrolmatik yüzde on yükseldi. Dof Robotik yine yüzde on. Vişne Madencilik, C V Enerji, Sönmez Filament bu hisseler yüzde on yükseldi. yüzde dokuz nokta dokuz yükselen hisseler de şöyle. Euro Kapital Yatırım Ortaklığı A Ş, Marshall Boya, Kütahya Porselen, Alkım Kağıt, Kaplamin Ambalaj, Hedef Holding, Ufuk Yatırım Yönetim, Marka Yatırım Holding, Aztek Teknoloji, Tera Yatırım Teknoloji ve Atlantis Yatırım Holding. Bu hisseler bugün yüzde dokuz nokta dokuz yükseldi. Şimdi BOFA tarafına baktığımızda Bank of America müşterileri bugün üç milyar yedi yüz on milyon T L net satışla günü geride bıraktı. Yani BOFA tarafı bugün nette satıştaymış. Önce BOFA üzerinden nette en fazla alınanları paylaşacağım. Sonra satılanları paylaşacağım. En fazla Türk Hava Yolları alınmış. Net alış bir milyar yüz altı milyon T L oldu. Ereğli Demir Çelik'te net alış üç yüz yirmi altı milyon T L. Koza Altın İşletmelerinde iki yüz altmış yedi milyon. Sasa Polyester'de iki yüz elli bir milyon. Koza Anadolu Metal Madencilik'te iki yüz kırk dokuz milyon. Kontrolmatik'te de yüz yetmiş beş milyon T L'lik net alış yapmışlar. BOFA üzerinden nette en fazla satılanlarda da Aselsan birinci sırada. Aselsan'da net satış sekiz yüz yetmiş sekiz milyon T L oldu. Türkiye İş Bankası C hissesinde net satış dört yüz altmış beş milyon.
Türkiye Vakıflar Bankası'nda dört yüz yirmi bir milyon T L, Tera Yatırım Menkul Değerler A Ş'de dört yüz yirmi milyon, Kardemir Karabük D hissesinde de net satış üç yüz seksen üç milyon T L oldu. Şirket haberlerinde bugün Hareket Proje'nin yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada açıklama şöyle: şirketimiz ile Doğuş İnşaat ve Ticaret A Ş arasında Estmet Hub iki liman genişletme projesi kapsamında Mersin Uluslararası Limanı'nda ekipman ve vinç hizmetinin sunulmasına yönelik sözleşme imzalanmış olup sözleşmenin toplam bedeli üç milyon iki yüz elli sekiz bin dolarmış. Yine Forte Bilgi İletişim'in yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada açıklama şöyle: üretim, tasarım ve Ar-Ge faaliyetlerinin şirketimiz yüzde yüz bağlı ortaklığı E L D Bilişim tarafından gerçekleştirilen For Service yazılımının B M C Otomotiv'in hizmetine uyarlanması kapsamında B M C Otomotiv ile Altay Seri Üretim Projesi Ömür Devri Lojistik Destek Yazılımı Tedarik Sözleşmesi imzalanmıştır. Sözleşme bedeli iki milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dolarmış arkadaşlar. Yaklaşık üç milyon dolar sözleşme bedeli var. Yine Forte'nin bir yeni iş ilişkisi haberi daha paylaşıldı. Burada açıklama şöyle: üretim, tasarım ve Ar-Ge faaliyetlerinin üretim, tasarım ve Ar-Ge faaliyetlerinin şirketimiz yüzde yüz bağlı ortaklığı E L D Bilişim tarafından gerçekleştirilen Forips Suite yazılımının B M C Otomotiv'in hizmetine uyarlanarak gerekli donanımlara yüklenmesi ve tedarik edilmesi kapsamında B M C Otomotiv ile Altay Seri Üretim Projesi tablet seti tedarik sözleşmesi imzalanmıştır. Sözleşme bedeli de bir milyon yüz seksen altı bin dolarmış. Yine S D T Uzay ve Savunma'nın yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada açıklama şöyle: şirketimizin sermayesinin yüzde doksan beşine sahip olduğu bağlı ortaklığı B K M Bursa Kalıp A Ş yirmi iki Eylül iki bin yirmi beş tarihinde yurt içi bir müşterisinden üretim alanında toplam tutarı bir milyon iki yüz elli dokuz bin A B D doları olan sipariş almıştır. Söz konusu sipariş kapsamındaki teslimatların iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yılları içerisinde yapılması planlanmakta. Yine Fonet Bilgi Teknolojilerinin ihale haberi var. Burada açıklama şöyle: şirketimiz yirmi iki Eylül iki bin yirmi beş tarihinde Balıkesir İl Sağlık Müdürlüğü tarafından yapılan otuz altı ay süreli Sağlık Bilgi Yönetim Sistemi hizmet alımı ihalesine katılmıştır. Yapılan ihaleye üç şirket iştirak etmiş olup yüz seksen dört milyon T L ile en uygun teklifi firmamız vermiştir. İhale sonucu devam ediyormuş arkadaşlar. Turcas Holding'in kar payı dağıtım haberi var. Turcas Holding Burada işlem gören A grubuna hisse başı nette sıfır nokta beş yüz altmış sekiz T L kar payı ödemesi yapacak. Burada açıklamada şirketin on altı Ekim iki bin yirmi beş tarihinde gerçekleştireceği olağanüstü genel kurul toplantısında pay sahiplerinin onayına sunulmasına toplantıya katılan oy birliğiyle karar verilmiş. Burada on yedi Ekim iki bin yirmi beş tarihinden itibaren tamamı nakden ödenmek üzere kar payı olarak dağıtılmasına ilişkin teklifmiş bu arkadaşlar. Bunu genel kurulun onayına sunacaklar. Toplamda nette yüz yetmiş bir milyon T L Turcas Holding kar payı ödemesi yapacak. Yine Arsan Tekstil'in kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. Bu şirkette mevcut kayıtlı sermaye tavanı bir milyar yedi yüz altmış iki milyon T L, yeni kayıtlı sermaye tavanı on beş milyar arkadaşlar. S P K'ya da bugün başvuru yapmışlar. Yeni kayıtlı sermaye tavanı on beş milyar olacak. S P K'ya bugün başvurdular. Smart Güneş Enerjisi'nin yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Smart Güneş Enerjisi bugün yanılmıyorsam yüzde altı yükseldi arkadaşlar. Buradaki rakam da oldukça iyi. Açıklama şöyle: şirketimizin yüzde yüz bağlı ortaklığı Smart Güneş Enerji Ekipmanları Pazarlama A Ş ile yurt içinde yerleşik bir müşterisi arasında K D V hariç kırk iki milyon yedi yüz yetmiş bin A B D dolar tutarlı depolamalı güneş enerjisi santrali proje geliştirme ve anahtar teslim kurulum sözleşmesi imzalanmıştır. Kurulumuna iki bin yirmi altı yılında başlanacak olan söz konusu projenin iki bin yirmi altı yılında sonuçlandırılması planlanmaktadır. Söz konusu proje, proje geliştirme faaliyetlerimiz kapsamında şirketimiz tarafından geliştirilmiş olup projede Aliağa Entegre Üretim Tesisimizde üretimi yapılan yerli güneş hücreleri kullanılarak üretilecek olan yerli güneş panelleri kullanılacaktır denmiş. Yeni iş ilişkisinde önümüzdeki dönemlerde hasılat ve karla pozitif katkı yapacağı da haberde belirtilmiş. Uşak Seramik'in kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. Uşak Seramik'te sermaye tavanı artırımı tescil edilmiş arkadaşlar. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı bir milyardan beş milyara çıkmış. S P K'dan onayı yirmi bir Nisan'da almışlardı ve yapılan değişiklik de yirmi iki Eylül iki bin yirmi beş tarihli, yani bugün tarihli, e, Ticaret Sicil Gazetesi'nde de yayınlanmış. Akfen İnşaat'ın pay geri alım haberi var. Akfen İnşaat bugün kırk beş bin adet pay geri alımı yapmış. Sarkuysan'ın pay geri alım haberi var. Sarkuysan'da bugün arkadaşlar ağırlıklı ortalama on dört T L yirmi beş kuruştan toplam dört yüz bin T L nominal değerli Sarkuysan payını geri almışlar. Akfen Yenilenebilir Enerji'nin pay geri alım haberi var. Bu şirkette bugün seksen bin adet pay geri alımı yapmış.
Onur Yüksek Teknoloji'nin iki tane yeni iş ilişkisi haberi bu akşam paylaşıldı. Haberlerden biri şöyle: şirketimizin yirmi Eylül iki bin yirmi dört tarihinde sahil net deniz sistemlerinin yaygınlaştırılması amacıyla Savunma Sanayi Başkanlığı ile sözleşme görüşmelerine başladığı kamuoyuyla paylaşılmıştır. Akabinde on üç Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde gerçekleştirilen Savunma Sanayi İcra Komitesi'nde alınan kararlar çerçevesinde sözleşme aşamasına geçildiği yirmi bir Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde kamuoyuyla paylaşılmıştır. Süreç normal akışında devam etmekte olup sözleşme imzası ve detaylarıyla ilgili bilgiler yatırımcılarımız ve kamuoyu ile bilahare paylaşılacaktır denmiş. Yine Onur Yüksek Teknoloji'nin diğer bir yeni iş ilişkisi haberi şöyle. Şirketimizin yirmi sekiz on iki bin yirmi dört tarihinde Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait komuta kontrol unsurlarının muharebe altyapısının sayısallaştırılmasına yönelik olarak Savunma Sanayi Başkanlığı ile sözleşme görüşmelerine başladığı kamuoyuyla paylaşılmıştır. Akabinde on üç Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde gerçekleştirilen Savunma Sanayi İcra Komitesi'nde alınan kararlar çerçevesinde sözleşme aşamasına geçildiği yirmi bir Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde kamu ile paylaşılmıştır. Süreç normal akışında devam etmekte olup sözleşme imzası ve detaylarıyla ilgili bilgiler yatırımcılarımız ve kamu ile bilahare paylaşılacaktır. Ahlatçı Doğalgaz'ın pay geri alım haberi var. Bu şirkette bugün ağırlıklı ortalama otuz üç T L on altı kuruştan toplam yüz yirmi bin adet pay geri alımı yapmış. Enerya Enerji'nin pay geri alım haberi var. Enerya Enerji'de bugün ağırlıklı ortalama on T L yetmiş yedi kuruştan toplam dokuz yüz kırk altı bin dört yüz dört adet pay geri alımı yapmış. Tedbir getirilen hisseler var. Burada İHEVA payları yirmi üç Eylül iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından yirmi iki Ekim iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar emir paket tedbiriyle işlem görecekmiş ve ilgili payda daha önceki aşamalarda tamamlanan tedbirlerde açığa satış, kredi işlem yasağı ile brüt takas tedbirleri emir paket tedbirinin uygulandığı süre boyunca devam edecekmiş. Yine tedbir getirilen hisselerde Alka var, Invest var, Marmara Holding var, Penguen Gıda var ve Ufuk var arkadaşlar. Bu paylarda yirmi üç Eylül iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından yirmi iki Ekim iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek. Global Yatırım Holding'in pay geri alım haberi var.
Bu şirkette bugün sekiz T L yetmiş beş kuruş fiyattan beş yüz bin adet pay geri alımı yapmış. Karsan Otomotiv'in bir özel durum açıklaması var. Burada Türk Traktör ve Ziraat Makineleri A Ş ile anlaşmanın sona ermesi. Açıklama şöyle: şirketimiz ile Türk Traktör ve Ziraat Makineleri A Ş arasındaki anlaşma karşılıklı anlaşma ile sona erdirilmiş olup bu çerçevede yürütülmekte olan traktör kabin üretimi faaliyeti bugün yani yirmi iki Eylül iki bin yirmi beş itibariyle sona ermiştir. Söz konusu faaliyetlerin sona ermesinin finansal durumumuz üzerinde önemli veya olumsuz bir etki yaratması beklenmemektedir denmiş. Yine Lokman Hekim'in pay geri alım haberi var. Lokman Hekim'de bugün on sekiz T L doksan altı kuruş ile on dokuz T L sıfır altı kuruş fiyat aralığından otuz bin adet pay geri alımı yapmış. Mavi Giyim'in pay geri alım haberi var. Mavi Giyim'de bugün ortalama otuz yedi T L kırk dört kuruştan toplamda iki yüz elli bin T L nominal değerli Mavi B grubu pay senedini geri almışlar. Beşiktaş Futbol'un kar payı dağıtım haberi var. Beşiktaş Futbol kar payı ödemesi yapmayacakmış. Panelsan Çatı'nın pay geri alım haberi var. Panelsan Çatı'da bugün kırk beş T L on sekiz kuruş ile kırk beş T L yetmiş sekiz kuruş fiyat aralığından altı bin adet hisse için iki yüz yetmiş iki bin T L tutarında alış işlemi yapmışlar arkadaşlar. Şimdi bugün paylaşılan hisse değerlendirmesinde de arkadaşlar Deniz Yatırım Ebebek için tavsiyesini seksen T L kırk kuruş hedef fiyat ile al olarak başlattı. Hisseyi de araştırma kapsamına almış. Deniz Yatırım Ebebek için tavsiyesini seksen T L kırk kuruş hedef fiyat ile al olarak başlattı. Hisseyi de araştırma kapsamına almış. Yine Phillip Capital Hitit Bilgisayar için hedef fiyatı altmış beş T L'den yetmiş beş T L kırk kuruşa yükseltmiş. Tavsiyesini de endeks üstü getiri olarak korumuş. Yine hisse değerlendirmesinde Ak Yatırım Mavi Giyimi model portföyünden çıkarmış arkadaşlar. Ak Yatırım Mavi Giyimi model portföyünden çıkarmış. Bir de bugün arkadaşlar Çin Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Buradaki rakamı da sizlerle paylaşacağım. Şimdi Çin Merkez Bankası bir yıllık kredi ana faiz oranı yüzde üçte, beş yıllık oran ise yüzde üç buçukta değişmeden bırakılmış, sabit bırakılmış arkadaşlar. Bir yıllık kredi ana faiz oranı yüzde üçte, beş yıllık oran ise yüzde üç buçukta değişmeden bırakılmış. Evet, Çin Merkez Bankası'ndan böyle bir karar açıklandı.
Şirketlere ve gündeme ait haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.